Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hangi saatte izlerseniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle tarifi sır gibi saklanan pastane poğaçası yapacağız. İster Ramazan sofranızda, ister çocuklarınızın beslenmelerini okula, istersen de, isterseniz de sahur sofralarınıza koyabileceğiniz yumuşacık mis gibi kaşarlı, peynirli e, pastane poğaçası yapacağız. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Hadi hep beraber tarifimize başlayalım. Tarifimiz için can dostlarım, bir yemek kaşığı dolusu şeker, bir paket kuru maya, bir su bardağından bir bardak az süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tuz, bir su bardağından bir parmak aşağı ılık su, süt, su ılık olacak bu arada. Aldığı kadar da un koyacağız. Burada beş su bardağı unum var benim değerli takipçilerim. Bakalım ne kadar gidecek. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütle şöyle suyumuzu birleştirelim. Şöyle sıvı yağımızı da ekleyelim canlarım. Sıvılarımızı koyalım. Şöyle mayamızı da koyduk. Şöyle şekerimizi de koyalım. Şimdi birazcık karıştıralım bunu aktifleşmesi için mayamızın değerli takipçilerim. Şöyle. Sizler de videolarımı izlerken beğenip abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bütün tariflerimde ben ne yersem sizlere de onu güzel gördüğüm tarifleri paylaşırım canlarım. Şimdi unumuzdan canlarım az az ekleyeceğiz. Dediğim gibi burada beş su bardağı unumuz var. Şöyle. Tuzumuzu şimdi unumuzun üzerine koyacağız değerli takipçilerim. Şöyle. Şimdi yavaş yavaş yoğuralım hamurumuzu. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar yalnız hamurumuzu canlarım çok güzel yoğurmamız lazım. Şöyle yakına getirsem sizler de daha iyi görürsünüz. Heh, şu şekilde.
Gerçekten diyeceksiniz ki inanamadım, bu nasıl böyle oldu. Tadı da lezzeti de poğaçalarımızın kokusu da birebir canlarım. Şöyle. Dediğim gibi beş su bardağı unumuz vardı orada. Kulak memesi kıvamına gelene kadar canlarım ben bunu yoğuracağım. Bir tepsilik bu değerli takipçilerim. Tam bundan bir tepsi çıkacak. Sıvı yağının yerine yarı sıvı yağ, yani yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı varsa oda sıcaklığında tereyağı da koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ben bu sefer böyle denemek istedim. Ben çocuklarımın beslenmelerine koyarım. Gece çay demleyin, sahurda yiyin. İnanın çok güzel oluyor. Eşlerinizin bizim gibi, gibi burada alıyorsalar yemeklerini, çantalarına, iş yerine koyabilirsiniz. Tüketilmeyecek bir poğaça tarifi canlarım gerçekten değil. Şöyle. Evet canlarım, bu kadar unumuz yeter. Bir su bardağı suyum, suyu, unumuz kaldı. Onu söyleyeyim size. Şöyle güzelce ben yoğurayım. Zamanınızı almayayım. Evet canlarım, şöyle hamurumuzu ben yoğurdum. Şu kıvamda olacak bakın. Şöyle. Çok hafif ele yapışacak canlarım. Şöyle ben hamurumu yoğurdum. Bunu şimdi üzerine güzel kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Evet değerli takipçilerim. Şöyle hamurum mayalandı canlarım. Çok da güzel oldu. Hemen size pastane poğaçalarımızı yumuşacık peynirli beraberce yapalım. Şöyle poşetimi açmadım zaten dışarıdan görünüyor diye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle canlarım bakın. Bir saat kadar canlarım dinlendirdim onu. Şöyle görüyorsunuz hamurumun güzelliğini. Şöyle bakın. Çok güzel mayalandı. Üzerini ben örttüm. Şöyle bakın. Şimdi birazcık canlarım şuradan elime sıvı yağ alacağım. Çok değil. Şöyle elime azıcık yağ alacağım. Tepsimi de yanıma alayım. Ramazan, Ramazan bereketi, mutfak dolu. Şöyle. Şöyle canlarım elime. Şöyle göstereyim de size, durun. Heh, şöyle.
Şöyle çok havasını almadan ama yalnız. Ben buna birazcık peynir, birazcık da kaşar peyniri kattım. Şöyle. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da bastırmayacağız. Hamurumuz yalnız canlarım mükemmel. Vallahi. Heh. Şöyle. Tabii ki bunlar daha da kabaracaklar. Büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. üç dört tane beraber yapalım. Bunun içine patates, kıyma, her şeyi koyabilirsiniz. Yalnız hamurunuzu canlarım bu şekilde yoğurursanız yumuşak olur hamurun şeyiniz, poğaçalarınız. Aynı benim verdiğim ölçülerde. dört su bardağı un. Ne kadar çok yoğurursanız hamurunuz o kadar özleşir. Ben bayağı bir yoğurdum, gördünüz. Şöyle. Çok bastırmayın ki böyle kapatırken hamurlarınızı birazcık açılsın kenarından ki hani o görüntüyü, o güzelliği yakalayalım. Şöyle. Bu da son olsun canlarım. Ben devam edeyim, gene görüşürüz. Hadi bakalım. Evet can takipçilerim, şöyle poğaçalarımı bu şekilde yaptım. Şöyle azıcık sıvı yağ, bir tane yumurtayı, tabii ki sarısını sadece, akını katmıyoruz. Şöyle fırça yardımıyla Bismillahirrahmanirrahim süreceğim.
Masamıza yetişsin sıcak sıcak. Bir demlik çay, zeytin, peynir, salatalık, domates, Allah ne verdiyse. Sıcacık kaşar peynirli, beyaz peynirli karışık pastane poğaçalarımız mis gibi kokan sofralarımıza inşallah buluşacak can takipçilerim. Yeni gelen takipçilerim çok fazla. Onlara da buradan tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. İyi ki de geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun. Var olun canlarım. Şöyle. Bir yumurta zaten üç dört kaşık yemek kaşığı sıvı yağ bir tepsiye gördüğünüz gibi tam eşit geliyor canlarım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi susamımızı da şöyle güzel taze susamımızdan da üzerine koyalım güzelce. İsteyen çörek otu da atabilir. Benim çocuklarım çörek otu sevmediği için pek aslında sağlıklı ama sevmiyorlar. Şöyle bol bol susamlı seviyoruz. Şöyle. Aa, mis gibi. Şimdi bunu önceden canlarım ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma poğaçalarımızı hadi bakalım şöyle yakından da göstereyim. Yollayalım. Pişince görüşelim. Evet kıymetli takipçilerim, poğaçalarımız pişti. Şöyle sizlere de göstereyim canlarım. Alayım onları fırından. Oo, mis gibi. İnanın bu kokuyu duymanız yeterli benim için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle poğaçalarımız hazır. Sizlere de canlarım şöyle bir sıcak sıcak da nasıl da göstereceğiz işlerini, altlarını. Şöyle. Çok güzel. Mis gibi poğaçalarımız. Piştiğini göstermek istiyorum da. Şöyle. Bakın canlarım. Peynirleri de güzel erimiş. Sizler de yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepsi kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. <laughs>